Çocuğumuzun hastalığı doğuşta bir sıkıntı, problem vardı boynundan dolayı. Biz bilmiyorduk. Sonra bayağı bir şeyden geçtik, e, süreçten geçtik. E, boyunla ilgili şeyler yapamadılar. Biz çok sorun, tiroid de var kızımızda. Tiroid de var kızımızda. Ondan sonra bronşitimiz var, astımımız var, her şey var. Sonra bademcik sorunumuz var. Kulaklarında çökme var dediler doktor arkadaşlarımız, dostlarımız. Depremde de çok sıkıntı yaşadık. Hani e, ev yok, dışarıda soğukta kaldık, çocuk kucağımızda krize girdi. Camilerde yattık, arabada yattık, eve giremiyoruz, evimiz hasar aldı. E, bu şekil bayağı bir problem yaşadı. Artık çocuk dayanılmaz duruma geldi. Yani yemek yemez, e, sürekli krize girer, bronşit astımı da var. Herhangi bir e, hastaneye gittiğimizde müdahale edemeyeceklerini bize söylediler. Biz de buraya geldik. İşte burada vesile oldu sağ olsun Hakan hocamız, Aydın hocamız. Üç gündür buradayız. Ameliyatımızı olduk. Kulaklarımıza müdahale edildi. Şu anda çocuğumuzun bir sorunu yok. Aydın Hoca olsun, yani tüm hocalarımıza bu konuda takdir ve teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ee, anne babalara tavsiyem, çocuğun ufak bir sıkıntısı olsa hastaneye, doktora gitmelerini tavsiye ederim.
Ee, bu hastamız deprem bölgesinden gelen beş buçuk yaşında ve Klippel-Feil sendromu isimli genetik bir geçişe sahip sendromik bir hastamızdı. Orada ameliyat şartları zor olduğu için bize yönlendirdiler. Bu hastamızı e, da sendromik problemler olduğu için kısa boyun, e, boyun omur kemiklerinde e, bozukluklar, yarık damak, yarık dudak gibi anomaliler mevcuttu. Hastamızda bademcik şikayetleri ve kulakta sıvısı vardı. Bu hastamızı anestezide e, konuşarak e, organize edip ameliyatı planladık. Ve e, yattıktan bir gün sonra da ameliyatı aldık. Ameliyatta e, entübasyon güçlüğü olabileceği sebebiyle kısa boyunlu ve boyun hareketleri kısıtlı olduğu için entübasyon problemi olabileceği sebebiyle dikkatli bir şekilde her şey hazırlıklı olarak girdik. Ameliyatı planladık ve bademcikleri aldık. Kulaklarda e, küçük bir parasentez yaparak ihtiyacı göstermedi ve ameliyatı sonlandırdık. Bu hastamızda sendromik bir hastamızdı. E, genetik geçişe sahipti. Bu hastamızda e, boyun kısa ve boyunda e, yelken boyun dediğimiz boyun genişliği mevcut. Boyun hareketleri sıkıntılı ve e, kısıtlı olmaktadır. Boyun e, kemiklerinde e, anomali olabilir.
Bizi, bizi ilgilenen sahada ise e, yarık damak, yarık dudak gibi şikayetler olabilir. Bu hastaların ameliyatı, e, ameliyat güçlüğü söz konusu olabilir. Çünkü e, uyutma ve uyandırma esnasında boyun hareketleri sıkıntılı olduğu için entübasyon problemleri olabilir. O açıdan dikkatli olmak gerekir. Tam teşekküllü bir hastanede yapılması uygun olabilir. Sendromik tanısı konan bu tür hasta grubunda e, aileler dikkatli olmalı. Tabii e, kulak burun boğazla ilgili problemler olduğu zaman da bu problemlere yönelik e, işlem, cerrahi işlemler yapılabilmektedir ama e, bu tür e, hastalıkların e, ameliyat zorluğu teşkil edebilir. Özellikle bu hastalarda e, boyun kemiklerinde e, füzyon olduğu için uyutma ve uyanma esnasında zorluklar yaşayabilmekteyiz.
Kızım bebeğim.
Bunu da buraya.
Ravzacığım sana bir bakalım. Aç bakalım ağzını. A de bakalım. Hı hı. Gayet güzel. Babası herhangi bir sıkıntısı oldu mu Ravza'nın?
Yok, bir sorunumuz yok dünden beri. Çok güzel.
Öksürük, ateş, öyle bir sıkıntısı olmadı.
Yok, hayır hayır hayır. Kontrollerimiz devam ediyor.
Hı hı.
Arkadaşlar ilgileniyor.
İlaçlarını alıyor.
Alıyoruz.
Buharını da kullanıyor.
Aynen.
Hı hı.
Buharı da kullanıyoruz. Şu anda kulaklarımızın da kontrolü var. Bir sorun yaşamıyoruz şu anda.
Hı hı. Ravza'nın genel durumu gayet iyi. Bir sıkıntısı gözükmüyor. Böyle devam edersek yarın inşallah taburcu edeceğiz.
Aynen. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun hepinize.
Herhangi bir sıkıntısı olduğu durumda da zaten biz buradayız.
Zaten ulaşırız size. Sağ olun.